Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Antalya'nın Manavgat ilçesinin Örenyeri mahallesine bağlı Fun and Sun Otel'in su araştırmasını yapmaktayız. Sondaj öncesi yer tespiti yapıyoruz. Buradaki en büyük sıkıntı ee, deniz olduğu için şurada görebilirsiniz. Tatlı suya tuzlu su girişi olabiliyor, karışımı olabiliyor. Bunu önlemek için buraya geldik ve aynı zamanda doğru bir sondaj noktası var mı yok mu bunun tespiti için geldik. Hattı şu şekilde görmektesiniz. Şöyle devam ediyor. Burada elektrot aralıklarımız tam iki metre olarak ayarladık ki daha detaylı bir ölçü çıkarabilelim. Cihazımız bildiğiniz üzere Amerikan menşeli, C E belgeli. AGI U S A <clears throat> web sitesinden de ulaşabilirsiniz. AGI marka SuperSting D sekiz modelinde cihaz kullanıyoruz. Şöyle gösterelim. Devam ediyor hat. Şu şekilde devam ediyor. Elektrotlarımızı çaktık bu şekilde. Her birinin de dibini de suladık ki elektrik akımını daha iyi iletsin diye. Otelimiz şu şekilde. Yani bu videodan anlayabileceğimiz üzere biz <clears throat> Türkiye'nin her yerinde çalışıyoruz ve aynı zamanda her türlü arazi şartlarına uygun bir şekilde ölçü alabiliyoruz. Gerekli <clears throat> bilgilendirmeleri gerek cihaz esnasında gerek ölçü esnasında bunları diğer videolarımda paylaşmıştım. Oradan da diğer videolarımdan da ulaşabilirsiniz. Facebook adresimiz Gelişim Yer Bilimleri Antalya. Aynı zamanda Burak Toklu yazdığınızda Facebook'tan ekleyip detaylı e, yaptığımız işleri görüntüleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.